Selamlar, selamlar, selamlar. Bugün evde İngilizce öğrenmeye hazır olacağız. Evde nasıl İngilizce öğreneceğiz? Birazcık bunlardan bahsediyor olacağım. Ama öncelikle hangi seviyeden başladığımı biliyor olmam lazım. Günlük İngilizce çalışmalardan bahsedeceğiz birazcık. Ne kadar önemli, hayatımızın hangi noktasına İngilizceyi koyuyoruz? Öğrenmemizi destekleyecek parçaları birleştireceğiz birlikte. İngilizce konuşma pratiğinin öneminden bahsedeceğiz. Birazcık da yazma pratiğine geçeceğiz. Sonrasında ve en önemsediğim nokta biraz da motivasyonumuz ne noktada, ne noktaya getirmek istiyoruz? Bunlardan total olarak konuşuyor olacağız. Şimdi öncelikle evde İngilizce öğrenmek istiyorsam hangi seviyeden başladığımı biliyor olmam lazım. İngilizce öğrenmeye başlamadan önce kendinizi değerlendirmeniz ve hangi seviyeden başlamanız gerektiğini anlamamız gerekiyor. Genellikle kendimizi değerlendirmek için online testleri de kullanabilirsiniz. Bu testler dil becerilerinizi ölçmek için tasarlanıyor ve hangi seviyeden başlamanız gerektiğini belirlemek için kullanılıyor. Ayrıca öğrenmeyi planlamak için de hedef belirliyor olmamız lazım. Mesela bir süre sonra İngilizce konuşmak isteyebilirsiniz, iş yerinizde kullanmak isteyebilirsiniz İngilizceyi veya okul için sınavlara geçmek için bile İngilizce konuşmanız gerekiyor olabilir. Hazırlık eğitimi alıyorsunuzdur, dersleriniz yüzde yüz İngilizcedir. İngilizceyi bir şekilde öğrenmek için hedefinizin olması gerekiyor. Bu hedefi de gerçekleştirmek için öğrenmeyi daha etkin bir şekilde planlamanıza yardımcı olacak bir çalışma programı oluşturuyor olmanız lazım. Yani sı- günün hangi saatinde ne kadar çalışacağım ve ne yapmak istiyorum? Bunların hepsi çok belirli olmalı ve bir program doğrultusunda gitmeli. Yoksa işte ben evde İngilizce öğrenmek istiyorum, Netflix'ten iki saat takıldım, İngilizce öğrenebilir miyim? Maalesef mümkün değil. Çünkü, emm, altyazısız bir şekilde izliyorum ama hiç mi bir noktaya gelemem? Hayır. İttiriyor olmam lazım ve bir programlama üzerinden gitmem lazım. O yüzden her gün düzenli bir şekilde İngilizce konuşuyor olmam lazım. Mesela evde İngilizce öğrenmek için günlük olarak çalış-, çalışacağız ve çalışmamın içeriği hedeflerime bağlı olarak değişecek. Yani İngilizce öğrenmek için çoğu zaman konuşma, yazma, okuma ve dinleme becerilerini geliştirmem gerekiyor. Biliyorsunuz ki evde olunca yazma ve okuma, evet, hatta belki dinleme de ilerler ama konuşma en zoru. Sonra ne daha zorlaşıyor? Yazmak biraz daha zor. Yani şöyle aslında, konuşmak en zoru, bir tık aşağıya iniyorum, yazmak geliyor. Ardından dinlemek geliyor, en kolayı okumak. Okuma becerilerim çok daha rahat gelişebilir. Yani ben evde kendi kendime kelime ezberleyebilirim. Gramer kitaplarından ilerleyebilirim. Kitabım da yoksa YouTube'dan izleyebilirim bazı videoları. Ve aslında YouTube'dan video izlediğim zaman, emm, hem altyazılı bir şekilde video izlersem hem okuma becerilerim gelişecektir hem de dinlediğim için dinleme becerilerim de gelişecektir. Tabii ki Netflix örneğine dönecek olursak, Netflix'te de bunu yapabilirsiniz ama günde iki saat ayırmış olmak sizin evde kendi kendinize İngilizce öğrenebileceğiniz anlamına gelmiyor maalesef ki. E zaten konuşma, dinleme, okuma ve yazma becerilerini geliştirebilmek için günlük olarak İngilizceyi hayatımıza sokmamız lazım. Kitap okuyacağız. Me- mesela günlük B B C haberlerini takip ediyor olabilirsiniz. Yani gazete de takip edebilirsiniz. Times New Roman'ın aslında yani Times New Roman ne? <chuckles> O Word'de bir <chuckles> yazı stili. Yani <chuckles> Times gazetesini takip edebilirsiniz ya da işte, emm, mesela aklınıza gelebilecek herhangi bir şekilde İngilizce blog sayfalarını takip edebilirsiniz ya da merak ettiğiniz bir ünlüyü, Rihanna'yı bile takip edebilirsiniz. O neler yazıyor, ne yapıyor? Twitter'da Elon Musk bugün ne yazmış mesela? Bundan da bakabilirsiniz. Bu da sizin İngilizcenizi geliştirecektir. Aslında hayatınızdaki hobi olarak tuttuğunuz bazı şeyler, mesela tenis maçı mı izlemeyi seviyorsunuz? Futbol maçı mı izlemeyi seviyorsunuz? Futbol maçına Cristiano Ronaldo tweet mi atıyor? Ne atıyor? Ne yazıyor? Adam İspanyol asıllı ama İngilizce konuşuyor. İngilizce videolarını izleyin. Mesela YouTube'da Cristiano Ronaldo'nun motivasyonlarına bakın. Futboldan hoşlanıyorsanız onu ya da sevdiğiniz başka birinin bir şeyini hayatımıza koymuş olmamız gerekiyor ki hayatın her alanına İngilizceyi ben yansıtmamız gerektiğini düşünüyorum. Eğer gerçekten istediğimiz bir şey varsa hep hedefimizi görmemiz lazım. Yani o hedef gözümün önünde olacak ve o hedefe kilitlenip böylece hedefime bakmalıyım. Yani ne için istiyorum? Terfi mi alacağım iş yerinde veya işte sınavımı mı geçeceğim? Ne? Bir sebep olması lazım ve o sebep doğrultusunda ilerlersek zaten mükemmel başarıya ulaşacağız. Ayrıca İngilizce konuşma becerilerimi de geliştirmek için arkadaşlarımla pratik yapabilirim. İngilizce öğrenmek için de bazı app'ler var mesela. Bu app'leri kullanabilirsiniz. Yani bunlar bazı uygulamalar aslında. Mesela evde, emm, böyle kendi kendimize kaldığımızda çoğu uygulama İngilizce öğrenmeyi desteklemek için tasarlanıyor aslında. Mesela hatta belki böyle çok alakasız bir bilgisayar oyununda bile İngilizce öğrenebilirsiniz. Genel olarak İngilizceye yatkın yani bütün oyunlar, eee, başka şeyler. Mesela Duolingo gibi ücretsiz olarak kullanabileceğiniz programları indirebilirsiniz veya İngilizce kelime öğren, İngilizce kelime ezber, Me- Memrise var mesela bir tane, onu da biliyorum. Duolingo ile Memrise biraz daha böyle şey, emm, sizin kelime öğrenebilmeniz, belli başlı şeyleri ilerletebilmeniz için belli. İşte günde on dakika veriyor mesela size. Siz o on dakika kadar konuşabiliyorsunuz. Orada devam edebiliyorsunuz. Dolayısıyla aslında bu tarz uygulamaları edinebilirsiniz. Hayatınızın her alanına koyabilirsiniz. Yolda gidip gelirken de bunların pratiğini yapabilirsiniz. Sadece hani evde boş zamanlarınızda geçirmek için değil de mesela yolda gidersiniz, açarsınız bir tane Duolingo pıt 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 ilerleyebilirsiniz aslında.
Eee, bu tarz uygulamalar da sizlerin daha böyle kolay İngilizce öğrenebilmesi için geliştirilen uygulamalar. Bu uygulamaların bazılarının içerisinde konuşma, okuma, yazma ve dinleme becerileriniz de oluyor. Kelime öğrenmeyle alakalı sınavlar oluyor. İngilizce konuşma becerilerinizi de geliştirebiliyorsunuz. Niye? Mesela şimdi siz o cümleleri okuduğunuz zaman tekrar ediyorsunuz ve tekrara düştüğünüzde mesela orada bir cümle yazıyor. O cümleyi tekrar tekrar okursam, tekrar tekrar okursam ayna etkisi yaratmış oluyor ve biraz daha ilerlememi kolaylaştırıyor. Tabii konuşma pratiği bizim en zorlandığımız şey ve diyoruz ki işte ben kendi kendime öğreneceksem tam bir anda böyle çıkışınız şeye gidiyor işte, Cambly mi yapsam? Şimdi Cambly yaptığım zaman zaten bir kursa para vermiş kadar oluyorum. Dolayısıyla Cambly'ye gideceğime kursa giderim. E, kursa gideceğim olmuyor. Niye olmuyor? Teneffüslerde şey yapıyorum, yani Türkçe konuşuyorum. Eee, sınıftaki arkadaşlarımla Türkçe konuşuyorum. Çünkü herkes Türk. E, o zaman konuşma pratiğini aslında kendi kendimize ayna karşısında konuşmamız lazım. Bazı insanlar hakikaten ayna karşısında konuşmaktan hoşlanmıyorlar veya, eee, kendi kendilerini dinlemekten hoşlanmıyorlar ama bunu yapmak zorundayız eğer pratiği kendi kendimize yapıyorsak. Tabii bu noktada konuşma en zoru, gerçekten en zoru. Yazma ve dinleme becerilerim geliştikten sonra birazcık da kelime pratiğim olursa artık bir şeyleri, hani, böyle dinledikçe dinledikçe kendinizin tekrar ediyor olması lazım. Mesela dinlediğiniz bir cümleyi, özellikle şarkılar bence bu anlamda çok önemli. Sevdiğiniz bir şarkı, takın kafayı o şarkıya, bütün sözlerini yazın. Yazdığınız sözleri tekrar dinleyin, alt yazılı gibi kendinizde çıkarmış olun. Mesela orada yaz script geçiyor mesela. Siz orada onu okuyun, onu söyleyin, kendi kendinize söylemeye başlayın. Telaffuzu da doğru öğrenmeye başlarsınız. Uzun vadede bu konuşmaya da götürüyor. Yani dinlediğim şeyleri, listening'de yaptığım şeyleri. Bu arada YouTube'a sadece işte İngilizce dinleme bu, eee, mesela I E L T S listening'ler derseniz zaten test şeklinde, eee, dinleme, eee, s- şeyleri çıkıyor, ımm, modülleri çıkıyor karşınıza ve testler var. Sadece YouTube'dan bile bir sürü şey yapabilirsiniz. Spotify'dan podcast'ler dinleyebilirsiniz ama ben başlangıç seviyesindeysek ve, eee, İngilizceyi kendi kendimize öğreneceksek evde o zaman en başından başlayıp böyle biraz slow, biraz daha böyle şey ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Yani alt yazılı, yani tutup laps diye alt yazıyı kapatırsak zaten hiçbir şey anlamamamıza sebep oluyor. Ayrıca bence, eee, konuşma becerilerimizi de geliştirmek için hakikaten çalışmalarımı kaydetmeliyim ve bunları sonra dinlemeli. Ayrıca kendinizi değerlendirmelisiniz. Bazı öğrencilerim var, diyorlar ki ben kendimi dinlemekten asla ama asla hoşlanmıyorum. Hayır, kendimizi dinleyeceğiz. Çünkü kendimi dinlemediğim sürece zaten bir gelişim ilerleyemem. Yani ne konuştuğumu bilmem lazım. Aynada kendi karşımda konuşayım işte mesela. Diyeyim ki I have short hair. E, ne oldu şimdi? Ne konuştun sen? Ne anlatıyorsun? Ne söylüyorsun? Birazcık kendi kendimizi dinlemeliyiz yani. Bir bir örneklendirmelisin, uzatmalısın, cümlelerini Bağdaştırmalısın ve belli bir noktaya getirebiliyor olmam lazım. Tabii ki şimdi burada hepinizin söyleyeceği şey şu ki, e, tamam her şeyi yaptım, konuşmayı da kendi kendime pratik yaptım. E, yazmak ne olacak? Şimdi İngilizceyi yazmak hakikaten bir tık daha zor. Çünkü bir kontrol mekanizması gerekiyor. Sen, e, cümlenin başına at mi, on mu, the mı, an mi getireceğini nereden bileceksin? Bu birazcık hocaların da check edebileceği bir şey gibi gözükse de Grammarly'yi indirerek, yani zaten Grammarly'ye de girebilirsiniz veya ChatGPT'ye girin, kontrol ettirin. Yani yazdığınız şeyleri ChatGPT'ye yapıştırın. Deyin ki bunu bana bir kontrol eder misin? O sana hatalarını versin. Veya işte mesela Grammarly'ye girin, yazım imla hatalarını öğrenmek istiyorum deyin. Laps diye bütün yazım imla hatalarını görün ve zaten otomatik olarak bilgisayarda kullanıyorsanız bilgisayardaki bütün uygulamaları kullanabilirsiniz ve ortaya güzel bir writing yazabilirsiniz. Yani bir hocaya ihtiyacınız kalmadan, tabii ki burada İngilizce hocaları beni linçlemesin ama yani birçoğunu tabii ki bir hocayla giderseniz çok daha kolay ve çok daha kısa yoldan öğrenebilirsiniz. Bunu kesinlikle şey yapmıyorum. Ki ayrıca Türkiye'de bir dil eğitimi değil, yurt dışında bir dil eğitimine giderseniz zaten ülkenin konuşulduğu dile gidiyorsunuz ve şimdi bütün etrafınız İngilizce konuşmak isteyen insanlarla bir arada oluyor. Bu zaten en doğrusu. Zaten İlber hocamızın dediği gibi İngilizce öğrenmek için İngiltere'ye gideceksiniz, Amerika'ya bile değil. Yani asıl Türklerin öğrenebileceği aksan ve asıl İngilizceyi öğrenebileceğiniz yer İngiltere. İngilizce öğrenmek istiyorsak. Ama günün sonunda biz hep şunu düşünmeliyiz. Benim şartım ne, koşulum ne? Ve benim şu anda İngilizceyi evde konuşmak, ya birazcık yazmak istiyorum. Nasıl öğrenebilirim? Grammarly'ye yapıştır, hatalarını gör. En azından kolay yoldan bir şeyler çıkarabiliriz ortaya. Bunların hepsini gerçekleştirebilmek için şunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Araştırmalar bize şunu söylüyor. Kendi ana ülkende, yani ana dilinin konuşulduğu ülke, burası İtalya olabilir, Almanya olabilir, neresiyse, Türkiye olabilir. Burada alacağın sekiz aylık bir eğitim, kendine sağlayacağın sekiz aylık bir eğitim, yurt dışında alacağın bir aylık eğitime eşdeğer. Neden? Yurt dışı diyorum. Almanya'da yurt dışı, İngiltere'de yurt dışı, onu kastetmiyorum. Kastettiğim şey şu. Senin ana dilini konuştuğun ülkede, annenle babanla yemek yediğin restoranla, arkadaşlarınla, kız arkadaşınla, erkek arkadaşınla konuştuğun hocanla, benimle bile kendi ana dilinde iletişim kurmaya meyillisin. Fakat eğer ki sen İngilizcenin konuşulduğu bir ülkeye gidersen mecbur kalıyorsun. Sudan çıkmış bir balıksın ve konuşmak zorunda kalıyorsun. Zaten her zaman ne kadar kendimizi belli oranda sıkıştırırsak o kadar mucizevi sonuçlar çıkarırız. Senin bir ay sonra İngilizce sınavın varsa al bakalım nasıl İngilizce şakıyorsun. Ya kalmayı göze alacaksın ya da hakikaten öğrenmek isteyeceksin. Dolayısıyla ortak bir motto bulmamız lazım ve bu ortak motto da inanılmaz derecede motivasyonunuz çok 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 önemli olacak. Yani motivasyon benim için hakikaten olmazsa olmaz. Siz ne kadar çok isterseniz o kadar da kolay başarabileceğinizi düşünüyorum. Umarım söylediklerim birazcık böyle, ımm, hızlı geçmemiştir. Evde İngilizce öğrenebilmek hakikaten bence eşittir motivasyon. Motivasyon olmazsa yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bütün sorular için bize abone, kabon- kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lemon Academy yazın ve bütün videoları likelayın.